Avustralyalı Adam ve Gazetedeki İlan. Sidney limanındayım. Şehrin iki yakasını birbirine bağlayan güzeller güzeli köprüyü izliyorum. Derken yanıma Avustralyalı bir adam geliyor ve elinde tuttuğu gazetedeki ilanı okumamı rica ediyor. "Harfler çok küçük," diyor. "Bir türlü okuyamıyorum. Okumayı deniyorum ama okuma gözlüğüm yanımda değil." Adamdan özür diliyorum. "Hiç önemli değil," diyor. Ne diyeceğim? Bence Tanrı'nın da gözleri bozuktur. Yaşlandığı için değil, öyle istediği için. Böylece insanlar yanlış şeyler yapınca Tanrı doğru düzgün göremez. Haksızlık etmek istemediği için de insanları affeder. Peki ya insanlar iyi şeyler yaptığında diye soruyorum. Avustralyalı adam Tanrı'nın gözlüğü hep yanındadır diyor ve gülerek yanımdan ayrılıyor.